Merhaba arkadaşlar, yeni bir Minecraft videosuna hoş geldiniz. Bugün kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son evi bitirdik. Gördüğünüz gibi evimiz gayet güzel bir şekilde. Bugün elmas aramaya çıkacağız. 11 tane demirim var bu arada arkadaşlar ve 4 tane altınım da var. Bir de zırhımı tamamladım gördüğünüz gibi. 14 tane de şeyim var gördüğünüz gibi. Bayağı bir şeyim var. Video dışı maden yaptım. <laughs> Bu arada yağmur yağıyor. Göstereyim yağmuru da. Hiç Minecraft'ta yağmur görmedik yani. Bu seride yağmur görmedik hiç. İlk defa. Ya oğlum. Heh. Gördüğünüz gibi. Bunları öldürek. Çok güzel yağmur yağıyor. Bu arada oyunda bunlar varmış. Bunları ilk defa gördüm. Onu bir yapayım dedim de çok bir alta yaramıyor yani. Adam akıllı çalışmıyor bu arada. Gördüğünüz gibi bu açılmıyor mesela. Burada bir şey vardı. Zombi. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir iş vardı da işim vardı. Şimdi 16 tane demirim var. Bismillah. Bereket. 30 tane daha geldi. Arkadaşlar merhaba tekrardan. Şimdi bir elmas, bir demir set çekelim değil mi ya? Bir zenginlik göstergesi. Bir demir set çekelim. Demir set. Bütün demirler gidiyor birazdan. Bir de 4 tane altın çıkardım bir yerden, çıktı yani, o da değişikti. Altın ne yapacağız bilmiyorum. Belki altın elma falan yaparım ya. Güzel olur yani. Şimdi Nether'a falan da gideceğiz. Bizim elmasa ihtiyacımız var Nether'a gitmemiz için arkadaşlar. Şu deri zırhları çıkartayım. Bunlar yedek olarak kalsın. Böyle zırhım kırıldığı zaman birazcık bunları takarım, sonra çıkarırım falan filan. Koyalım şunları. Bayağı bir şeyim var ya. Aşırı fazla taşım var.
Kum taşı bile var ya. Altınlar burada dursun. Redstone da buldum. Bir elmas bulmadım herhalde. Kömür falan da bulmuştum herhalde. Onları koydum bakın şurada. Bir siteye yakın kömür buldum. Topraklar kalsın ya. Dun, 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 dun. Oğlum full set mi geliyor lan? Oha harbi geldi ha. Baksana full set oldu aşağıda. <laughs> Arkadaşlar bu arada bu versiyonda bu zırh barı böyle setin ne olduğuna değil de canına bağlı. Yani bu zırhın canı indiği zaman bu azalıyor. Biraz saçma bir şey. Ama bence böyle daha iyi ya. Aynı şey gibi. Şu cam barı gibi düşüyor da. Şu eti yiyelim ya, canım bayağı az. Sabah oluyor lan. Bir dakika lan. Oğlum benim kazmam yok. Kazmam niye yok? Oğlum benim kazmam kırıldı lan galiba. Odun da yok ki lan yine. Çubuk varmış. Neyse. Arkadaşlar bu arada kanala abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Serimizin 3. bölümü 650'ye yakın izlendi, güzel oldu. Tekrar bir yükseliş. Mutlu etti beni. Yani bu serinin iyi izlenmesini istiyorum. Sonuçta bu Minecraft oynamak çok zor. Hemen şöyle bir demir kazma. Bir demir kılıç da yapacağım. İşte bu. Taştan da bir balta yapayım. Kaz baltası. Yok lan, bir taş kazma daha yapayım. Yedek kalsın o da. Çok hızlı kırılıyorlar sonuçta arkadaşlar. Bayağı hızlı canları gidiyor. Canları yüksek de olmayabilir ya. Hadi gidelim. Maden arayacağım şimdilik bir. Bulamazsam kendimi aşağı doğru kazarak gideceğim.
Evet, kürek varken elimle kazdım. Bu arada ağaçlar büyüdü. Şurada bir creeper var. Abi çok iyi ya. Demir set olduk ya. Of, zenginim ben. Bayağı ağaçlar büyüdü bu arada. Çok güzel gidiyoruz bu arada. Hadi bismillah. Gel bakayım sen buraya. Allah Allah. Evet, patladık. Bir stek toprağım var zaten. Bir şey olmaz ya. Demirleri de yanımda bıraktım ya. Ölürsek ölürsek demirler de gider artık arkadaşlar. Ne yapalım? Blok koymuyor. Ha. Tamam şöyle biraz. Tamam, bir şey olmaz. Şurada bir şey var. Tamam oğlum, bir yere gidiyor lan bura. Oğlum bu arada ışık yapmadık ya. Ben bir ışık yapacağım. Tamam yeter. Evet. Madene geldik şimdi. Akşam mı oluyor? Akşam olmuyor inşallah. O ne lan orada zombi? Ne yapıyorsunuz lan? Oğlum şu zombilerden niye tüy çıkıyor ya? Bismillahirrahmanirrahim. Ne oluyor lan? Geber lan. Oğlum bu ne? Defolun ya. Kaç tane zombi çıkıyor? Aa, demir. Çok güzel abi. İlk demirimiz. Değil aslında da. İlk bulduğumuz demir. Çok güzel oldu. Abi, ama bana elmas lazım ya. Demir önemli bir şey de. Hep demir çıkmasın yani. Biraz kömür lazım. Evet, oyunda level olayı da olmadığı için. Büyü basalım.
O kim ya? Giovanni.
Evet.
Ne? Ne dedi?
Şuraya geliyor. Abi ya demirden başka bir şey yok mu? Orada ne var lan? Siyah siyah bir şeyler geliyor da. Ya kömürle demir arasında başka bir şey göremiyorum ben. Siz görüyorsanız yazın. Güzel abi. Yine de demir de iyidir ya. Demirden bir şeyler yapacağız. Demir kapı falan yaparız belki. Kömür çıktı lan. Ben arkadaşlar aşağı doğru dümdüz kazmayı planlıyorum. Ama dümdüz direkt değil yani, biraz aşağı doğru şöyle. Oğlum demirin canı gitmiş lan. Hiçbir şey çıkacağını düşünmüyorum ama olsun. Elmas niyeti. Elmas niyetine kazıyoruz. Bedrock'a kadar kazacağım ya. Ama altın lan. Elmas bulduk ama altın bulduk. <laughs> Elmas bulduk ama altın bulduk. Elmas bulamadık ama altın bulduk işte ya. Neyse altınla bir halt yaparız ya. İnşallah şu önceki bölümlerdeki gibi lavla aşağı düşmem. Bu sefer daha önemli eşyalar var çünkü. Bir su sesi duyuyorum bu arada. Bakalım su var mı? Allah! Yine aynısı oldu lan. Lav bulduk.
Su da var. Oğlum portal mortal yapabiliriz ya. Portal mortal. Elmas melmas da çıkabilir. Böyle bir blok koyalım. Güzel bir yere geldik galiba. Her yere boş boş ışık koyuyorum ya. Evet arkadaşlar. Merhaba. 21 tane demirim var lan. Bu aşağı inmeyi planlıyorum. Bir bakalım aşağıda neler var. Lav varsa elmas var olma şansı vardır bence. Ben öyle düşünüyorum yani. Evet. Oğlum ya, elmasım olsa şu obsidyenleri kazardım ha. Ne güzel. Lava doğru sürülüyor. Demir mi var ya? Oğlum altın yok mu? Elmas melmas. <laughs> Demir için mi geldim lan ben buraya? Bir umutla geliyoruz. Demir var yine. Bir tane çıktı bir de. Elmasımız olsa şunları kazardık ya. Ne güzel. Neyse şöyle dümdüz gidelim. Hiçbir şey çıkmadı buradan. Rosidyen, obsidyen, restoran, redstone çıktı. İyi. Ama hepsini almayacağım ya. Çok da ihtiyacımızın olacağını düşünmüyorum. Lan yine lav çıktı. Dur bir dakika ya.
Oğlum burada lav göleti var lan. Bu ne? Redstone çıktı. Kurtulamıyoruz şu redstone'lardan. Bu versiyonda şey var mı lan? Lapis lazuli. Abi bir elmas çıksın ya. Demir kazmanın canı azalmaya başladı. Ya yeter lan. Işık da bitiyor ya. Işık. Ne oluyor lan? Oyun niye kasıyor lan? Of. Biraz daha aşağı kazmayı düşünüyorum arkadaşlar. Elmas nerede çıkıyor tam olarak bilmiyorum ya. Bu versiyonlarda. Evet, katman kayasına geldik. Işık bitti. Yoldaki ışıkları alacağım ya. Düşünsenize lan şuradan bir yerden Herobrine falan çıkıyor. Tam bir eski Herobrine videoları gibi olur ha. Zaten eski Minecraft'ta oynuyoruz. Tamam, şuradan kazalım o zaman. Katman kayasında elmas geliyor mu? Tam bilmiyorum da. Yani geliyordur herhalde ya. Evet, kazma kırıldı.
Arkadaşlar bu arada bu versiyonda End var mı? Bir yoruma yazarsanız sevinirim. Ben bilmiyorum ya. Bu versiyonu araştırmadım hiç. O yüzden bakmadım. Acaba End var mı lan? Bence vardır lan. Enderman var, Blaze falan da var versiyonda. Bence End de vardır ya. Oğlum burada demir mi çıkar lan? Harbiden ha. Buradan demir çıkmaz abi. Redstone meston çıkar da demir çıkmaz ya. Bak bir tane çıktı mesela. Bir tek demirim oldu. Harbi bir tek olmuş mudur? 30 tane demir bak mis. Ha, lav geliyor. Ne lan böyle boş boş yerlerde lav mı var hep? Lavdan başka bir şey yok ya. Bir madene falan gelsek güzel olur diyeceğim ki yine lav geldi. Mükemmel abi. Her yerden lav mı çıkacak? Bu ne lan?
Kocaman bir lav göletine denk geldik herhalde. Oğlum cidden bir elmas olmaz mı lan? Video dışı elmas aradım. Hiçbir şey yoktu yani. Elmas bulsaydım video dışı arkadaşlar böyle direkt kapatırdım. Böyle elmas bulmuş gibi falan yapardım herhalde. Yoksa zor ki.
İnşallah lav gelmez. Lan oğlum ya. Nereye koydun ya? Biraz daha yukarıya çıkıyorum arkadaşlar. Dörtlü mü kalsam lan acaba? Ne diyorsunuz? X-ray, Mix-ray falan mı yüklesem, ne yapsam? <laughs> Ve hiçbir halt çıkmadı.
Şarkı söyleyenin anasını sokayım. Abi elmas nereden çıkıyor ya? Vallahi elmas çıkarsa mutlu olurum yani. Havalara falan uçabilirim. Normal hayatta bayağı bulmuşluğum var elmas da. Bu versiyonlarda elmas Netherite'tan daha nadir olabilir. Her 1000 blokta bir falan çıkıyor böyle. Kafayı yersin abi, elmas neredesin lan? Çık lan artık. Yeter lan. Videoyu durdurup öyle mi yapsam, ne yapsam? Demir. Yine demir. Abi buradan demir çıkmaz ki lan. Çıkmaz çıkmaz diyoruz, 20 tane demir çıktı lan. Aslında bu versiyonlarda bu demir burada mı çıkıyormuş? Ne oluyormuş? Bu ne abi ya? İyi ya, demir de çıkması iyi de obsidyenle kazılmıyor maalesef. Lan! Elmas! Elmas! Elmas buldum, elmas buldum. Sokarım elmas. Oh. Elmas. Çok güzel, ışık yok. Arkadaşlar elmas bulduk, elmas. Çok mutluyum ya. Allah çarpsın elmas çıktı. Kaç tane lan? İnşallah 3 tane vardır. Bismillah. Abi elmas buldum, elmas 3 tane. Ah çok iyi. 4 tane, 5, 20 tane var herhalde arkadaşlar. Çok iyi. Elmas. Elmas. Elmasım var. Elmas. Elmas. 6 tane elmas arkadaşlar. 2 tane elmas kaldı. <laughs> Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Elmas. Abi. Arkadaşlar elmas bulduk. Abi çok mutluyum ya.
6 tane elmas. Oha, çakmak şeyi çıktı ha. Aslında yapabiliriz ha. Vallahi şu an yukarıya çıkıp böyle obsidyen falan da kazabiliriz. Neyse arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Elmas bulduk 6 tane. İnşallah videoyu beğenmişsinizdir. Neyse. Burada lav da var. Şimdi bunları da kazarız inşallah. Elmas bulduk. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Tarık'ın kanalına abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.